Evet Deniz, ne haber?
İyidir, senden ne haber?
<laughs> Evet, bugünkü e, kursta neler yaptın bakalım, merak ediyorum. Nedir bu?
Bu bir hızını kendimiz ayarlayabildiğimiz bir pervane.
Tamam. Hızı nereden ayarlıyorsun?
Hızı buradan ayarlıyorum. Buranın adı anahtar.
Hmm. Bir de motor var galiba.
Evet.
Bakayım. Nerede?
Şurada.
Hmm. Bir de motoru var. Tamam.
Motor normal motorlarından çok farklı, elektrik motoru.
Tamam. Ne demek yani elektrik motoru ne yapıyor?
Elektrik motoru normal bir şeyi çeviriyor. Normal arabaların tekerindeki gibi.
Hmm.
Bu pervaneyi çeviriyor.
Yani elektrik elektrik enerjisini e, hareket enerjisine çeviriyor, değil mi? Pervaneyi çeviriyor yani.
Evet.
Tamam, pili değdir bakalım ne olacak. Uuu, güzel döndü. Peki şimdi üç tane şey mi var? üç kademesi mi var bunun?
Evet.
Göster bakayım.
Bir.
Tamam.
Yavaş.
Hı.
Bir. Tamamıyla durmak.
Tamam.
Diğeri hızlı.
Evet. Güzel. En hızlısı nasıl?
En hızlısı en üç, en sonuncu kademe.
Üçüncü.
Aslında üçüncü kademe ama ben şu anda ters taraftan ilk kademe şu anda benim için.
Hı.
Üstündekileri anlatayım istersen.
Anlat.
Şimdi yeniden geçen haftakilerden var.
Hı hı.
Ama bu sefer yeni olan tek şey bu bu kablolar.
He, onlar ne için?
Onlar sadece iki, iki enerjiyi de geçirebilir. Artı eksiği geçirebilir.
Hmm.
Buradakiler yeniden direnç.
Hmm.
Bu anahtar.
Tamam.
Bu da normal pili değdirdiğimiz yer.
Pili değdirdiğimiz yer. Güzel olmuş. Güzel olmuş.
Bu da normal ana pervanenin kendisi.
Hehehe. Arka tarafına bakayım şeyin.
Arka tarafında da lehimler az.
Lehimler var. Sen mi yaptın lehimleri?
Evet.
Ha. Güzel. Göster o zaman. Kapatalım bu akşamki videoyu da. Tebrikler. Biraz daha göster. En hızlısını çevir bakayım. Oo. Güzel dönüyor. İyi.
Bu birazcık daha yavaş.
Hadi bakalım. İyi akşamlar de bakalım.
İyi akşamlar.